Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Piyasa hareketli. Birazdan tek tek özellikle altcoin tarafına da göz atacağım. Abone ol butonuna tıklayarak güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi Bitcoin yapısına baktığımız zaman ilk olarak konuştuğumuz senaryolar aslında bakarsanız gerçekleşti. Dün piyasada MA200'ün bir test edilmesini bekliyordum. Bu kapanışa doğru özellikle bir hareketlenme oldu. Burada 67.400 bölgelerine MA200'ün testini bekliyordum ben. Bunun aşağısına kırdı. Aşağısına kırınca da burada birazcık açılma oldu. 65.000'deki destek bölgemize, 65.5'daki destek bölgemize, buradaki dikdörtgen alanın içerisine şu anda Bitcoin girmiş durumda. Burası bizim destek bölgemiz arkadaşlar. Fiyatlanmanın buradan dönmesi Bitcoin'deki yükseliş yapısının devam edeceği anlamına gelir. Fakat bu bölgenin kaybı, yani 62.000 son çıkışı burasının 62.700'ün aşağısında bir kapanışta arkadaşlar 58.000'e kadar geri çekilme devam edebilir. Bunu anlamakta fayda var. Biliyorsunuz bu son Bitcoin çıkışını sık sık kanalda defalarca videoda sizlere dillendirmeye çalıştım. Çünkü Bitcoin'deki bu son çıkış yapısının yeteri kadar tatmin edici ve güven verici olmadığından bahsetmiştim sizlere. Bu konularda düşüncelerimi paylaştım sizinle. Buna da aslında bakarsanız nelerin sebep olduğunu o videolarda çok konuştuk. Arkasında pek çok parametre vardı. Aynısı, birebir aynısı Nasdaq için de benzer cümleleri kurmuştum. Nasdaq'ta da bugün çok sert bir MA200 bölgesine hareket geldi. Tabii Nasdaq'a göre çok sert. Bitcoin'deki düşüşle tabii ki kıyaslanamaz. Bitcoin volatil olduğu için, yani daha hareketli olduğu için düşüşleri de yükselişleri de çok daha şiddetli oluyor. Burada MA200 bölgesine kadar buradaki Nasdaq'ın çekildiğini görüyoruz. MA200 bölgesi yine destek bölgesi. Bunun üstünde kapanış gelmesi gerekiyor yukarı yönlü ivmelenebilmemiz için, özellikle Amerika piyasalarındaki teknoloji hisselerinde. Burada 18.033'ten geçiyor bu bölge. Buraya dikkat edelim. Altında bir kapanış geliyorsa arkadaşlar alt banda gidiyoruz demektir. Bu yani 17.800'e kadar. Yani birazcık daha aslında hem kripto paralarda da biraz daha düşüşün yolu var anlamına geliyor. Nasdaq'taki burada 17.800 bölgesi Bitcoin'de de aşağı yukarı korelasyona göre hesaplarsak 62.700 62.500 arasına denk geliyor. Bunun dışında altcoin'lerle ilgili de konuşacağım. Öncesinde şöyle bir hacimlere bakalım. 48-50 milyar dolarlarda hacimler yükseldi gibi gözüküyor. Fakat bu düşüşe rağmen aslında bakarsanız bence hacimler düşük. %6-7'lik bir Bitcoin hareketinden söz ediyoruz. 70 binden fiyatlanma 64 bine kadar neredeyse çakıldı ve bu sürede normal hacmimizden, yani 30 milyar dolar gibi normal standart günlerde geçen hacmimizden aslında 48-50'lere gelmemiz, bana soracak olursanız hala Bitcoin'de bir isteksizlik durumu mevcut. Zaten bu düşüşlerin yaşanmasının en temel sebebi de defalarca dile getirdiğim gibi buydu.
Bunun dışında korku açgözlülük endeksine bakıyorsunuz, hala yukarılarda, yani hala bir yukarı tarafa doğru ivme hareketi aslında potansiyel olarak olabilir. Özellikle ve özellikle son bu düşüşü, geçtiğimiz düşüşü kaçıran pek çok insan içeriye girebilirler bu düşüşle birlikte. Onları da içeri alacaksa piyasa dediğim gibi 58'e kadar buranın inmesi gerekiyor. Aksi takdirde şu anda destekteyiz. Bugünün kapanışı oldukça önemli. Açıklamadaki linkten Twitter adresimi takip edebilirsiniz. Kapanışa göre orada tweet atacağım. Çünkü gerçekten önemli bir kırılış. Biliyorsunuz her kırılımda ya da her tabloda konuşan birisi değilim ben. Bugünkü kapanışlar aslında destek aldık mı, almadık mı, nereye kadar iniyoruz, bunları bize gösterecek. Bugünkü hareketlerde dominans endeksinde bir aşağı yönlü geri çekilme gelmedi. Dominans endeksindeki yatay durum hala devam ediyor arkadaşlar. Hala 53.80, 54, 53.20 bölgeleri arasında dominans endeksinin gidip geldiğini görüyoruz burada fiyatlanmada. Bu da aslında bakarsanız altcoin'leri maalesef negatif etkiliyor. Tabii çok daha kötü etkileyebilirdi. Ne olabilirdi? Bitcoin bu kadar sert düşüşünde dominans da yukarı yönlü şöyle bir hareketlilik gösterseydi eğer altcoin'lerde bayağı sıkıntılı sonuçlar alırdık. Fakat en azından şimdilik Bitcoin'e yakın, yani %6'ya yakın olacak şekilde düşüşler görünüyor pek çok altcoin'de. Geçtiğimiz gün paylaştığım altcoin videosunda değindiğim pek çok destek noktasına altcoin'ler çekilmiş durumda arkadaşlar. Bu destek bölgelerinde bazılarında ekleme yapabileceğimi söylemiştim sizlere. Son kararım ekleme yapmamak yönünde oldu arkadaşlar. Bu düşüşlerde, bu hareketlilikte artık ya piyasaya daha fazla içeriye para sokmamaya karar verdim. En azından şimdilik. Çünkü düşüşün derinleşme ihtimali var. Belki piyasanın dönmesiyle birlikte, yani burada tekrar bir 67,5 üstüne çıkıyorsak içeriye tekrardan bir miktar girebilirim. Fakat şimdilik nakitteki parayı bekletmeye, tutmaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. Çok fazla arkadaş soruyor ve takip ediyor bu konuda. Bunun dışında aynı zamanda arkadaşlar Nasdaq tarafındaki önemli bir yapı daha var. Buradaki alan biliyorsunuz bizim için önemli. Neden? Bitti mi yoksa devam mı? Tamam mı devam mı alan aslında burası Nasdaq'ta. Bu kriptoda da bizim için önemli. Burada 18.300 yukarı bant arkadaşlar. 17.800'de aşağı bant. Aslında burada bir düşüş yok. Baktığınız gördüğünüz gibi bir yatay aslında hareket mevcut. Bu sebeple bu yatay hareketten çıkana kadar genel piyasalarda bir gün düşüş, bir gün yükseliş, iki gün düşüş, birkaç gün yükseliş, bu tarz böyle arada gidip gelmeli bir senaryo. Nisan ayı böyle geçebilir. Önümüzdeki günlerde gelecek olan kapanışlarla birlikte iyice netleşecektir bu. Fakat şimdilik benim gördüğüm tabloda henüz bir karar verilmiş değil. Hala daha evet Bitcoin kafasını aşağı yönlü çevirdi. Düşüşü bekliyorduk ama buradan devamı gelir mi? Yani artık bir düşen trende mi gireceğiz? Bununla ilgili bir veri maalesef şu anda yok. Sizlere de ben net bir şey söyleyemiyorum. Bazı bölgeler kırılırsa o bölgeler kırıldıktan sonra yeni paternleri, yeni örüntüleri sizlerle paylaşırım. Buradaki aynı zamanda bir düşen trendde yavaş yavaş oluşuyor gibi gözüküyor.
Buradaki düşen trend net bir düşen trend değil arkadaşlar. Yani burada aslında bu formasyonu ikili tepe olarak da değerlendirmek mümkün. Aynı zamanda buradaki formasyonu kama yapısı olarak değerlendirmek de mümkün. Bunların hepsi önümüzdeki günlerde netleşecek diye düşünüyorum. Bir belirsizlik durumu teknik tarafta da Bitcoin için söz konusu. Onun dışında tek tek altcoin'lere bakmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Çünkü altcoin'in geneli bugün aynı hareket ediyorlar. Yani bazıları daha çok düşüyor, bazıları daha az düşüyor ama genel itibariyle düşüyorlar. Bunun dışında Litecoin'de bir hareketlilik var. Ekstradan sıyrılanları aslında incelersek daha verimli olacaktır. Litecoin'de bu aralar özellikle çok fazla sayıda işlemler açılıyor. Çok fazla sayıda spotta özellikle alımlar gözlemliyoruz. Hareketli olmaya başladı. Yani akışı, haber akışı da hareketlendi bayağı Litecoin'in. Bu sebeple de burada Litecoin tarafında eğer Bitcoin ile birlikte Bitcoin dönerse Litecoin bu ivme gücü arkasına alarak daha da yukarı 186 bölgesine kadar aslında o Bitcoin'deki dönüşümle birlikte yukarı yönlü hareket edebilir gibi gözüküyor. Çünkü çok önemli bir kritik nokta. Farkındaysanız arkadaşlar bu 100 bölgeleri hem düşüşlerde çok önemli bir destek hem de kırıldıktan sonra devasa hareketlerin geldiği bir bölge. Bu tarz bölgelerimiz kritik destek bölgesi ya da buna boyun bölgesi de deniyor. Teknikte böyle tabir ediyoruz bunları. Oldukça kritik ve aslında fiyatın nereye gideceğini doğrudan belki de etkileyecek olan faktörlerden birisi. 105 seviyesinde şu anda tam direnç üstünde oturuyor. Tabii ki Bitcoin düşerse buradaki setup, buradaki paternler de aşağı yönlü dönüşebilir. Bu sebeple önceliğimiz daima Bitcoin tarafındaki yapının nasıl gideceği olmalı. Onun dışında Amerika tarafında pek çok bu biliyorsunuz yeni yeni hisse senetleri piyasaya sürülüyor. İşte Trump'ın medya şirketi bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz haftalarda Reddit yine IPO deniyor buna. Yani ön satışta diyebiliriz. Bunların bu hisse senetlerinin piyasaya sunulması arkadaşlar bir garip bir balon oluşturuyor Amerika tarafında. Bu da aslında korkutucu bir yönden. Bunu ayrıntı olarak bir videoda sizlere anlatacağım ben. Amerika piyasalarını özellikle benimle birlikte takip eden belki arkadaşlar vardır aramızda. O tarafta işler biraz daha çetrefilli. Bitcoin'e göre daha bir karışık, bilginiz olsun. Yani oradaki fiyat yapısı ve hareketler de güven vermiyor. Büyük şirketlerde mesela Apple tarafında sert bir aşağı gidişat görüyoruz. Tabii bir ton dava açıldı geçtiğimiz haftalarda Amerika tarafında Apple'a. Bunun dışında Nvidia tarafında da yine bir aşağı yönlü ivme kaybı var. Yani bu hisse senedi piyasasında bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu önümüzdeki günlerde daha netleşecektir diye düşünüyorum ben. Bitcoin tarafı da bu halving ile birlikte aslında sıyrılabilir, kendi dinamiğini oluşturabilir. Nasıl ki ETF sürecinde Komple koptuk, hani Amerika'dan ya da diğer global ekonomilerden, global piyasalardan koptuk. Tamamıyla ETF sürecine odaklanmıştı piyasa, onu fiyatlıyordu. Bu halving sürecinde de benzer bir olay olabilir. O taraftan ayrışıp, yani Amerika tarafındaki borsalardan ayrışıp kendi dinamiklerimizle ilerleyebiliriz kriptoda. Bunu da yine bize zaman gösterecek. Halving sonrasında çoğu insandan bir satış beklentisi görüyorum arkadaşlar. Hem profesyonel anlamda konuştuğum arkadaşlarla, yani iş arkadaşlarımla, hem de normal sizlerden konuştuğum arkadaşlarla ara ara konuşuyoruz, birlikte istişare ediyoruz. Burada görülen tabloda pek çok insan halving sonrasında böyle Mayıs aylarında, özellikle Nisan sonu Mayıs gibi bir aşağı yönlü çakılma gelecek endişesi var. Bu bir spekülasyon, yani bu bir düşünce. Onun dışında teknikte bunun verisi var mı? Yok. Veya haber olarak bir verisi var mı? Yok. Belki tam tersi negatif bir etki eder ve ETF'lerle birlikte de bu artan talep sorunu, yani talep eksikliği, özür diliyorum, arz eksikliğini daha da kamçılayacaktır. Yani daha da talebi arttıracak bir şey aslında. Tabii ki uzun vade ve orta vadede çok iyi bizim için. Bu halving süreci zaten Bitcoin'in temel olayı o. Ama kısa vadede de nasıl etki edeceğini iyi değerlendirmek, iyi analiz etmek lazım. Bana soracak olursanız kaldıraçlar şu an için gerçekten kısılmalı arkadaşlar. Özellikle kripto paralarda yukarı yönlü de olabilir bu düşünceniz, aşağı yönlü de olabilir. Yani short işlem de açıyor olabilirsiniz. Long da fark etmez. Kaldıraçları kesinlikle düşürmek gerekiyor. Ciddi bir belirsizlik durumu da söz konusu. Kapanışları dediğim gibi aşağıdaki adresten yine duyuruyor olacağım. Destek bölgemizi belirttik. Direnç bölgesinde verelim 69.000 arkadaşlar, eski tepe direnç. Bunun dışında altcoin'leri konuştuk. Aslında konuşacağımız pek de konu kalmadı en azından bugün için. Yorumlarda yine unuttuğum, atladığım, görmediğim bir nokta varsa bana bildirin. Yorumlarda onu da cevaplıyor olacağım. Durumlar bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Açıklamadaki linkten benim burada işlem yaptığım adresi çok soranlar oluyorlar. Quantfury arkadaşlar, aracı bir firma, aracı kurum. Burada hem hisse senetleri hem de kripto paralar var ve komisyon borçlanma ücreti ödemiyoruz burada işlem yaparken. Bu sebeple de bayağı hem efektif oluyor hem de pozitif etki ediyor kısa vadede yapılan işlemlere. Açıklamadaki linkten dilerseniz göz atabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.